Bu projemde olasılık konu, olasılık konusu ile ilgili bir oyun tasarladım. Amacım geometrik olasılık ilişkisini somut olarak göstermek. Bildiğiniz gibi geometrik şekillerde bir olayın olma olasılığı yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Örneğin bir kibrit kutusu attığımızda dik gelme olasılığı daha azdır. Çünkü e, dik dik yüzey dik alan e, dik bölgenin yüzey alanı daha azdır. E, Dart oyunlarını bilirsiniz. Dart oyunu hedef at, e, hedefe ok atma oyunudur. E, klasik dart oyunlarında e, merkezdeki daireye e, genellikle yüz, diğer bölgelere doksan, seksen, yetmiş gibi puanlar verilir.
Lütfen dikkat. Mahmut Ersever İlköğretim Okulu öğretmenlerinden Şükran Hanım İldeş. Lütfen resepsiyona geliniz.
E, ama fakat e, e, olasılık geometri ilişkisi düşünüldüğünde doğru olmadığı doğru olmadığı ortaya çıktı.
Lütfen dikkat. Mahmut Ersever İlköğretim Okulu öğretmenlerinden Şükran Hanım İldeş. Lütfen resepsiyona geliniz.
Bundan, bununla ne, bunun sonucu ne çıkıyor? Puanlar arasındaki ilişki e, yüzey alanıyla do- ters orantılı olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilginç puanlar görülmektedir. Bu ilginç puanların e, ne, neden nereden çıktığını söylemek istiyorum. Merkezdeki alan al, al, diğer dairesel bölgelerin öncelikle alanlarını bul- bulduk. Sonra alanları bulduktan sonra oluşan halkaların alanlarının merkezdeki dairenin alanının sırasıyla üç, beş, yedi, dokuz, on bir katı olduğunu hesapladık. Bu ne demek? O merkezdeki dairenin pu- alanının alanını merkezdeki daireye oluşan verilen puan diğer bölgelerin sırasıyla üçte biri, beşte biri, yedide biri, dokuzda biri ve on birde biri olduğunu ve on birde bir olduğunu gördük. Ee, sonra oyunun kurallarından bahsetmek istiyorum. Oyun en az iki, en fazla beş kişiyle beş kişi beş kişi beş kişiyle oynanır. Sırasıyla e, e, her her oyuncu eşit eşit sayıda bağımlı ve bağımsız olaylardan oluşan soru, e, olasılık soruları karttan kartlarını çekerler.
Lütfen dikkat. Özel Eğitimciler İlköğretim Okulu öğrencilerinden Ahmet Algaç, Özgür Güney Şahin.
Eğer soruyu doğru bilirlerse atış hakkı kazanırlar.
Lütfen resepsiyona geliniz.
Atış hakkı kazanırlar. Doğru alana atış yaparlarsa o atış a, a, doğru alana attığı atışta bulunan puanı kazanır.
Özel Eğitimciler İlköğretim Okulu öğrencilerinden Ahmet Algaç ve Özgür Güney Şahin.
En fazla puanı kazan, kazanan oyunu alan oyunu kazanır.
Lütfen resepsiyona geliniz.
Beni dinlediğiniz için.